Evde bir ton olay var. Çalışanın gergin herhalde.
1, 2, 3, başlayın yarışa. Evet, Taha kazandı hepsini. <laughs> Koltuğun üstüne koy anneciğim. Oradan almak daha kolay. Olmaz mı?
Bakalım
Evet. Anneannenin yanına git. Ayağa kalk.
Ayağım böyle olacak, ayağım böyle olacak.
1, 2, 3, başla.
Bak ya, yine kazandı ya.
Aa, Taha kazandı ya. Yarışı Taha kazandı.
Yine Taha kazandı ya.
Arabaları Taha kaptı. Hadi bir daha.
Oh, hadi dizi başlayınca başlıyorsun oğlum ya.
1, 2, 3, başla.
Şirketle ilgili kararları bana sormadan mı alıyorsun?
İşte bu, gene Taha kazandı. Ayağa kalk, ayakta koş bu sefer. Olur mu Taha'cığım?
Abi kabukların içinden çalışacak.
Böyle mi oynayacaksın?
Ayrıca yeni sorumluluk kadının içinde ne Söyle bana da
Tamam. Anneanne yapamaz öyle çocuğum. Olmadı, başla demedim.
sen kendi şirketime karar
Gel buraya, buraya gel.
Anneannenin
Hile yok.
getirmelisin değil mi?
yanına, anneannenin yanına.
Haber versen iyi olurdu.
1.
Yeni adet getirmek
<laughs> 3 demedim ama. Anneanne kazandı. Bu sefer anneanne kazandı. Ağlamak yok.
Eski köye yeni adet getiren ben değilim.
Niye ağlıyorsun? Anneanne kazandı.
Yok. Kaan şirketi almasına izin vermeyeceğimi söyler.
Olmaz öyle. Kim kazanırsa o. Her zaman Taha kazanamaz. 1, 2, 3, başla.
Ayrıca senden ricam kendi hayatına dikkat etmezsen
Aa, Taha'nın elinden aldı anneannesi. Aa, anneannesi Taha'nın elinden aldı.
arada tartışmaları söylemişsin derdim seni kırmak değil.
Olmaz, ağlanmaz anneciğim kaybedince.
Ama beni de Mustafa ya da Fatih'le karıştırma.
Kaybedince olmaz. Kaybedince ağlanmaz çocuğum. Taha.
Anladım.
Lütfen.
Sağ ol.
Hadi bir daha baştan.
Ben kazanacağım. Bir, yavaş. İki, üç.
3, başla.
Bak ya.
Mümkün değil.
Mümkün değil, kapamıyorum.
<laughs>
Mümkün değil.
Bir daha. 1, 2, 3, yarış.
Allah'ım ya.
Çok şipilik. <laughs> Şipilik, şipilik, şipilik.
Babasının güzeli. Babasının bir tanesi.
Haydi başlıyoruz. 1.
Buraya gel, buraya gel, buraya.
Çantasında meyveleri oldu, oyuncakları, bezleri, her şeyi var.
Hile yok, hile yok. Bak benim ayağım burada.
Başla deyince. Başla. Oş gitti kafa.
Benim iyi niyetimi sakın
Olmadı ama başla demedik.
Olmadı.
senin canını yakarım.
Üç deyince.
1, 2, 3.
<laughs> Yok, mümkün değil.
Yok, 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 yok. Koltuğun üstünde kalsın bu sefer. Bakalım kim alacak. 1, 2, 3. Eyvah, aldı anneanne.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Ejderha arabasını aldı. Anneanne aldı. Tamam, vurmadan, vurmadan, sakin, sakin.
Bir daha.
İşim erken bitti. Dinleneyim dedim.
Kazanmak da var, kaybetmek de.
Güzel kız.
1, 2, 3.
Ulan biz seninle böyle her gün görüşecek
Olmadı. Anneanne kaçırdı 3'ü.
Üç.
<laughs>
Oley!
Her yere
Oley! Ben kazandım, ben kazandım. Ben kazandım.
Eyvah eyvah.
Ben kazandım. Yuhu! Eyvah eyvah. Eyvah gitti. Gitti gitti gitti.
Tamam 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 tamam. Sıra Taha'da, sıra Taha'da. Tamam, kızmak yok.
Hadi.
Şimdi Taha alacak, tamam.
Ne yapacak annen şimdi?
Kaybedince dayanamayan çocuk. Hadi 1, 2, 3.
Sonucuna bakmaktan başka çaresi yok. Sonuçta onların yetiştiğini
Anneanne de Taha'yı kaptı.
bir müddet onların yanında çalışacak.
Olmaz öyle. Kaybedince ağlanır mı anneannesi? Ağlama, niye ağlıyorsun?
Ben de dün akşam Leyla'yla haber kremle ilgili konuşmaya.
Olmaz. Kaybedince ağlanmaz.
Taha kazanıyor, ben hiç kazanamıyorum.
Sevmiyoruz kreme inanabiliyor musun?
Taha beni hep yeniyor.
Hadi hayırlı olsun. Sevindim ama hiç söylemiyor bak bana.
Niye yeniyorsun? Acık kaybet.
Çok takılma.
Ben seni yeneceğim şimdi.
Eyvah, anneanne çok hırslandı.
Ben seni şimdi yeneceğim.
Ho ho, anneanne çok hırslandı.
3. 3.
Eyvah eyvah. Anneciğim ama olmaz.
Ama yine de
Ay Taha tamam, bir daha. Anneciğim o ama neden ağlıyorsun aşkım? Kaybedebilirsin, her zaman kazanamayız.
1. 2, 3.
Ee?
Allah.
Gönder elden git. Ağlanmak yok.
Yok, ağlamayacağım.
Ağlama anneanne.
Bilmem.
Ağlanmaz anneciğim.
Ağlamayacağım, yok. Hayır.
Tahacığım.
O zaman analizlerden yapıyorum.
Tahacığım. Tahacığım bana bakar mısın? Kaybettiği için insanlar ağlamaz anneciğim.
Sana karşı olan hislerimin farkındasın diye tahmin ediyorum ki.
Hayır. Kaybedince ağlanmıyor. 1, 2, 3. Tamam, bitsin mi artık? Hadi bay bay.
Bitsin. Bay bay. Hadi anneye bay bay yapalım.
Bu akşam çıksak mı?
Taha.
Taha bitsin artık yarışımız. Ama niye ağlıyor?
Tamam.
Tamam anne, bay bay yap. Ondan sonra. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Ne böyle ya yaşlı insanlar gibi?
Neden? Tamam, yarışa devam edeceğiz. Anneanne biraz dinlensin. Anneanne yoruldu aşkım.
Sürekli suratını asık. Dünkü mesele mi hala?